Merhaba arkadaşlar, kanalıma Mine'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel pratik bir çiğ köfte tarifi vereceğim sizlere arkadaşlar. Burada hemen iki su bardağı görmüş olduğunuz gibi esmer ince bulgurum var. Burada iki su bardağı sıcak suyum var arkadaşlar. Ekleyeceğim üzerine. Hepsi ölçülü bir şekilde arkadaşlar. Hemen dökeceğim arkadaşlar sıcak suyumu. Bu şekilde arkadaşlar döktükten sonra güzelce ağzı kapalı bir şekilde bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi bulgurum şişecek arkadaşlar. Şimdi ağzını hemen kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bulgurumu ıslattım sıcak suyla. Burada iki tane kuru soğanım, iki başta sarımsağım var arkadaşlar. Burada da malzemelerim var. Ben bunları şimdi hemen rendeleyeceğim. Güzelce iki tane sarımsağımı, kuru soğanımı. Evet arkadaşlar, şimdi burada tek tek malzemelerimi koyuyorum. <clears throat> Burada iki tane kuru soğanım vardı. İki diş sarımsağım vardı arkadaşlar. Onları rendeledim. Suda güzelce yıkadım. Suyunu iyicene süzdükten sonra bu şekilde ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Burada bir yemek kaşığı nar ekşim var arkadaşlar. Burada baharatlarım var arkadaşlar. Kimyon, karabiber, pul biber, isot bunlar var arkadaşlar. Burada da tuzumu ben en son bulguruma ekleyeceğim. Ya da buraya da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Fark eden bir şey yok. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzum. Burada yine nar ekşisi suyu. Yani limon suyuyla karıştırdım. Burada da bir buçuk yemek kaşığı biber salçam, bir buçuk yemek kaşığı da domates salçam var arkadaşlar. Bunları da güzelce böyle bıraktıktan sonra şimdi hemen hepsini güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Sosu iyicene karıştırıyorum çiğ köftenin sosunu. Arkadaşlar salçanız ev salçasıysa bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası koyun arkadaşlar. Ama marketten aldığınız salçalarsa bir buçuk yemek kaşığı domates, bir buçuk yemek kaşığı da biber salçası koyun arkadaşlar. Benimki marketten olduğu için o yüzden o şekilde koydum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi hemen bulgurumu getiriyorum.
Evet arkadaşlar, bulgurumu da sosuma ilave ediyorum. Ve şimdi arkadaşlar burası çok önemli püf noktası. Ben şimdi elimle ilk başta yoğurmayacağım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi blenderımı şu saplı olan şekliyle yavaş yavaş bu şekilde yukarıdan aşağı doğru böyle tek tek ama fazla blenderınızı yormadan yapacağım arkadaşlar. Şimdi size ses gelmemesi için, rahatsız olmamanız için hepsini bu şekilde yavaş yavaş yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şimdi ben hemen tekrardan bu sefer elimle yoğurmaya başlıyorum çiğ köftelerimi. Daha da yoğurmam gerekiyor arkadaşlar. Bir on dakika yirmi dakika bu şekilde yoğurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dakika daha da oldu, bu şekilde yapalım. Yoğuruyorum. Şimdi arkadaşlar çiğ köftemizin olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi hemen elimle böyle yapacağım. Siz bekleyin o şekilde. Eğer buraya yapışırsa dolaba, bilin ki düşmezse çiğ köftemiz hazır olmuş demektir. Bakın arkadaşlar <laughs> nasıl yapıştı. Çiğ köftemiz olmuş demektir. Ben şimdi hemen arkadaşlar servise başlıyorum. Burada önceden marullarımı dizmiştim arkadaşlar. Şimdi hemen elimde şekiller verip bu şekilde hemen çiğ köftemi şekiller verip yapacağım arkadaşlar. Gerçekten çok pratik, güzel bir lezzet. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yaparken de arkadaşlar tavana atmayı, <laughs> çiğ köftelerinizi unutmayın. Şimdi ben hepsini bu şekilde yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiğ köftelerim hazır. Bu şekilde. Şimdiden yapacaklara, deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Yeni bir tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.